Şimdi değerli konuğum Mehmet Gerz, Ata Portföy CEO'su bizlerle birlikte olacak. Borsa İstanbul'daki son gelişmeleri ve yatırımcı açısından neler yapılmalı onları konuşacağız. Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi Mehmet Bey, Borsa İstanbul'da tarih rekorları konuşuyorduk birkaç gün önceye kadar. Borsa İstanbul güne bu hafta 0,16 puanlık bir düşüşle başladı ama bu borsadaki itici güç 4000 puanın üzerine çıkmasındaki itici güç ne? Bunu soracağım size. Bir de Ata Yatırım Strateji raporuna baktığımda, yanlışsam lütfen düzeltin. 12 aylık BIST 100 endeksi hedefinizde 4000'den 4800'e çıkarttınız. Bu hedefinizi de bir sizinle konuşmak istiyorum.
Öncelikle teşekkür ederim Berfin Hanım. Bu televizyona ilk defa davet edildim.
Ben teşekkür ederim katıldığınız için.
Böyle de bir yarım günlük bir tatil gününe rast geldi. Piyasalar bu hafta biraz karışık seyrediyor. Siz de söylediniz.
Hı hı.
Özellikle yurt dışında borsalar hala dip yapabilmiş değil.
Hı hı.
Sene başından beri baktığımızda dünya borsaları %20-25 değer kaybettiler. Özellikle Amerika'daki teknoloji hisseleri Nasdaq %30'a yakın değer kaybetti sene başından beri. Hala şirketlerde düşüş var. Yani dün akşamda Amazon'un kötü sonuç açıklamasıyla hisse fiyatında %15, %20 gibi düşüşler oldu seans sonrası. Daha önce Facebook'ta aynı şekilde. Bunlar tabii dünyada risk iştahını negatif etkiliyor. Yani dünyada risk iştahında negatif bir gidiş var. Piyasalar henüz dip yapabilmiş değil. 2022 gerçekten dünya piyasaları için zor ve bir düşüş, bir satış yılı oldu. Türkiye borsası bunun tam tersine bir hareket sergiliyordu. Yani sene başından beri dolar bazında baktığımızda %50'yi geçen bir artış var Borsa İstanbul'da. Türk lirası bazında da yaklaşık %110'luk bir artış var. Yani iki katından daha fazla bir kazanç var 2022'de. Bunun da nedeni Türkiye'nin uyguladığı çok sıra dışı bir para politikası. Yani faizleri oldukça düşük tutuyor. Hatta reel olarak enflasyon %83,5 iken Türkiye'de Merkez Bankası faizleri 10,5, işte mevduat faizleri 15 civarında. Dolayısıyla reel faiz o kadar eksi ki kimse Türk lirası parasını faizde tutmak istemiyor. Ona bir alternatif arıyor. Geçen senelerde gayrimenkule çok ciddi bir para girişi oldu ki gayrimenkulde de aslında bir senelik baktığımızda neredeyse 3 katına yakın bir artış var gayrimenkul fiyatlarında.
Gayrimenkul fiyatları belli bir seviyeye geldiği için doydu diyebileceğimiz bir seviye. Para da bu sene başından beri ciddi şekilde borsaya girmeye başladı. Ki borsada yabancılar sattığı halde yerli yatırımcı bunu devralıyor. Satılan hisse senedini yerli yatırımcı satın alıyor. Gerek kurumsal yerli yatırımcı, gerek bireysel yerli yatırımcı bu sene ciddi şekilde hisse senedi almış durumda. Borsada bu momentumla, bu ivmeyle 4000 seviyesine kadar geldi. Sizin bahsettiğiniz gibi bizim Ata Yatırım Araştırma Ekibi yeni yaptığı bir raporda, yayınladığı raporda yıl sonu hedefini 4800 olarak belirledi ama bu sene değil, yani 2023'e yönelik bir hedef bu. Biz borsadaki artışların daha kontrollü olacağını, biraz daha buradaki potansiyelin azaldığını görüyoruz. Buna göre de kendi varlık dağılımımızı önümüzdeki hafta yenileyeceğiz. Bizim oradaki öngörümüz Türkiye borsasında oluşan karların bir kısmını realize edip özellikle Amerika'da Nasdaq'ta teknoloji hisselerinde oluşan düşüş nedeniyle bir miktar teknoloji hisselerine alokasyon yapmak yönünde.
Peki Mehmet Bey, şimdi şunu da sormak istiyorum. Bilanço hareketliliği de başladı. Hisse alımı yaparken bunlara da dikkat etmek gerekiyor mu? Siz yine o raporda da hisse senedinde seçici olma vurgusu yapmıştınız. Yani bir portföy oluştururken hangi noktalara dikkat edilmeli?
Yani hisse senedi portföyü oluştururken biz pek çok kritere bakıyoruz. Bunlardan en önemlisi temel analiz tabii. Şirketin karlılığı artarak devam ediyor mu? Yani şirketin karlı büyümesini ben çok önceliyorum. Yani bu en önemli konudur. Ama diğer taraftan Türkiye'de hisse seçmek şöyle zor Berfin Hanım. Enflasyon %80'in üzerinde olduğu için karların önemli bir kısmı enflasyonist karlar. Örneğin Garanti Bankası dün akşam karını açıkladı ki en yüksek, yani 9 aylık karı yaklaşık 40 milyar lira mertebesinde. Fakat aynı zamanda yabancı bir banka olduğu için sahibi Euro bazında da bir açıklama yapıyor. Oradan gördük ki Türk lirası bazında 40 milyar liraya yakın olan bir kar Euro bazında enflasyonun etkisi dikkate alındığı zaman 335 milyon dolara iniyor. Yani Türkiye'deki karların önemli bir kısmı enflasyonist ortamdan kaynaklanıyor diyebiliriz. Dolayısıyla sadece kâra bakarak fiyat kazanç oranı işte 2, 2,5 diye görmek yanlış. Çünkü fiyat kazanç oranı sonuçta bir orandır. Yukarıda fiyat piyasada belirleniyor. O konuda bir muğlaklık yok. Her hissenin fiyatı belli ama kar dediğiniz zaman fiyat kazanç, yani paydası oranın, orada iş biraz değişiyor. Yani karların önemli bir kısmı enflasyonist olduğu için Gerçeği yansıtmadığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla sadece fiyat kazanca bakarak hisse senedi yatırımı yapmanın da ben eksik bir analiz olacağını düşünüyorum. Orada bizim başka tür kriterlere göre hisse seçen fonlarımız var. Örneğin faktör analizine göre hisse senedi seçen bir fonumuz var. Orada temel analize değil, işte momentuma, kaliteye, değere bakarak, bu çeşit faktörlere bakarak hisse senedini biraz algoritmik, biraz makine öğrenmesiyle yapan fonlarımız var. Bunların borsada artmaya başladığını görüyoruz biz. Yani Türkiye borsası da belki yanlış ekonomik politikaların doğru bir sonucu olarak gelişmeye başladı. Yani yatırımcı ilgisiyle, Türk lirası yatırımının buraya akmaya başlamasıyla borsanın gelişmeye başladığını görüyoruz. Borsanın gelişmesiyle yatırım fonu sektörü de gelişiyor. Burada yatırımcının önüne çok değişik alternatifler artık bizim sektörümüz koyuyor. Gerek yerli hisse fonları, gerek yabancı hisse senetlerini içeren tematik fonlar vasıtasıyla yatırımcının önü açılıyor.
Şimdi Mehmet Bey, siz konuşurken benim aklıma meşhur hikaye vardır ya, Kennedy'nin, ABD Başkanı Kennedy'nin babası ve ayakkabı boyacısı arasında işte Wall Street'te ayakkabı boyarken hisse tavsiyesi veriyor. Daha sonra batmaktan kurtarıyor aslında bir şekilde Kennedy'yi. Şimdi enflasyonist ortamda insanlar paralarını korumak için çok fazla şeye tabiri caizse saldırıyor diyebiliriz. Sizin bu anlamda kısaca yatırımcıya tavsiyeleriniz ne olur enflasyondan paralarını korumak adına?
Ya o dediğiniz anekdot Berfin Hanım, gerçekten borsada bazı dönemler yükseliş olur ve sokağa yansır.
Evet.
Konudan haberdar olmayanlar bile bilinçsiz bir şekilde borsaya yatırım yaparlar.
Evet.
O da borsada aslında bir düşüşün habercisidir. Ama benim burada bahsettiğim tabana yayılmak, daha bilinçli bir konudan bahsediyoruz. Yani Türkiye'de borsa yatırımı çok cılızdı aslında.
Hı hı.
Eskiden yok gibiydi. Ama yavaş yavaş biraz yayıldığını görüyoruz. Yani gelişmiş ülkeler kadar yayılmış olduğunu iddia edemeyiz ama ben burada özellikle yatırım fonları üzerinden borsaya gelmenin doğru yol olduğunu söylemeye çalışıyorum. Enflasyona karşı kendini korumak için yatırımcının yapacağı açıkçası maalesef Türkiye'de yatırım danışmanlığı kurum olarak yok. Yani sadece aracı kurumlardan, bankalardan, portföy şirketlerinden çok sınırlı bir zümre bu danışmanlığı alabiliyor.
Evet.
Büyük bir kesim sosyal medyada, internet üzerinden dağılan, biraz da böyle merdiven altı usulde yapılan yatırım danışmanlığına bakıyor. Ama yatırımcı da haklı kendi açısından. Yani enflasyon %83, ben de varlığımı nasıl koruyabilirim diye çare arıyor.
Hı hı.
Benim orada yatırımcılara önereceğim finansal okuryazarlık ilkeleri dahilinde bir kere bir portföy yatırımı bir dağıtmaktır. Yani değişik varlıklara makul dengeli dağılımlar yapmak gerekir. Örneğin bizim hisse senedi için önerdiğimiz ağırlık %40 sene başından beri.
Evet.
Yani 100 liranız varsa 40 lirasını hisse senedi veya hisse senedi fonlarına koyun diyoruz. Ama gelecek hafta bunu biraz düşüreceğiz. Biraz önce onun sinyalini verdim. Yabancı hisse senetleri, yabancı global tematik fonlar diyoruz biz onlara. Ki Türkiye'deki portföy şirketlerinde de bolca seçenek oluşmaya başladı. Ona da %30 pay ayırıyoruz.
Evet.
Yani %30'unuzu paranızın yabancı tematik fonlara yönlendirin diyoruz. %25'ini ise Eurobond fonlarına. Çünkü Eurobondlarda, Türkiye Eurobondlarında faizler %8-10 dolar bazında mertebesinde ve pek çok Eurobond fonu da mevcut. Özellikle adında döviz ibaresi olan Eurobond fonlarını öneriyorum. Çünkü onlar dolar bazında aldığınız zaman size önemli bir vergi avantajı sağlıyor. Bunu da arada belirtmiş olayım.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Dolayısıyla %95'i bu şekilde dağıtıyoruz. %5'i de nakit olarak TL'de tutun diyoruz. Çünkü %5 çok az bir kısım. Çünkü çok fazla para tutarsanız TL faizde şu an para piyasası fonları %10-10,5 kazandırıyor. Paranız orada erir. Dolayısıyla orada sadece ihtiyacınız olan kadar nakidi %5 ile sınırlayıp tutmanızı öneriyoruz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için. Mehmet Bey, çok sağ olun.
Rica ederim, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Evet, Ata Portföy CEO'su Mehmet Gerz bizlerle birlikteydi.